Şerifi dergâh izzetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bizzat, Hace-i kainat, alemlerin son nebisi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, pak, latif ruhu şerifelerine hediye eyledik, sen haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hasreten Adem Aleyhisselam ile sevgili Peygamberimiz arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin de ruhlarına hediye eyledik, sen haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, hasıl olan ecir ve sevabı bu vatan uğruna, millet uğruna, bayrak uğruna, din uğruna, İslam uğruna şehit düşmüş şühedaların da ruhlarına hediye eyledik, sen haberdar eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, hasreten isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış ehli İslam'ın da ruhlarına hediye eyledik, sen haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, hasıl olan ecir ve sevabı burada el açıp amin diyen cemaat-i müsliminin de bir cümle ölmüşlerinin ruhlarına hediye eyledik, sen haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Köyümüz kabristanlığında ve diğer kabristanlıklarda yatan mümin ve müminatın da ruhlarına hediye eyledik, sen haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, kusurlarımızı, günahlarımızı, hatalarımızı affeyle. Bizleri iki cihanda aziz eyle. Son nefesimizde ol kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en
La ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve
resuluhu diyerek çene kapamayı bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, dualarımızı kabul eyle. Dualarımızı Mekke-i Mükerreme'de ve Medine-i Münevvere'de yapılan ve katında kabul olan duaların zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kâffe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, gecemizin hayırlara vesile olması için, Allah rızası için. El Fatiha.
Amin.